Selamlar Tarih Obası. Umarım iyisinizdir. Bir süredir tatilde olduğum için görüşememiştik. Ben sizleri özledim. Canlı yayınlarımızı özledim. Umarım siz de beni biraz olsun özlemişsinizdir. Ee, bir süre kafa tatili yaptım. Şimdi son haftada biraz daha gerçek tatil yapmaya çalışacağım. Fakat kafa tatilim sırasında çok güzel kitaplar okudum. Bunlar arasında geçen ayın Dağ ve Yıldız üyelerinin seçtiği hafif tarih kitapları da vardı. Onlardan bir tanesi de Ursula Le Guin'in Dünyanın Kıyısında Dansı'ydı. Bugün size biraz bu kitaptan bahsetmek istiyorum. Dağ ve Yıldız <laughs> katıl üyelerimize teşekkürlerimizle. Şimdi Ursula Le Guin'in bu kitabı, kitabı İthaki Yayınlarından çıkmış bir kitap. Seda Ersavcı çevirisiyle çıkmış ve alt başlığı Kelimeler, Kadınlar, Mekanlar Üzerine Düşünceler. Ursula Le Guin'in çeşitli yerlerde yaptığı bin dokuz yüz yetmiş altı yılından bin dokuz yüz seksen altı yılına kadar çeşitli yerlerde yaptığı konuşmalar ve aynı zamanda kitap eleştirilerinden oluşuyor bu çalışma. Bence çok güzel bir çalışma. Yani Ursula Le Guin'in en az bir kitabını okuduysanız kendisinin yazarlık serüvenini ve dünyaya dair diğer fikirlerini eminim merak ediyorsunuzdur. Bu manada okunmasını tavsiye edebileceğim bir kitap gerçekten. Diğer yandan eğer yazar keşfetmek istiyorsanız, diyelim Ursula Le Guin'in hiçbir şeyini okumadınız ama iyi bir yazar keşfetmek istiyorsunuz. Önce dünya görüşünü, kafasının içini, olaylara bakışını keşfetmek istiyorsunuz. Yine bu kitaptan başlayabilirsiniz. Diğer yandan eğer yazar olmak istiyorsanız ve e, Ursula Le Guin sizin örnek aldığınız kişilerden biri ise yine bu kitabı <laughs> tavsiye ediyorum sizlere. Böyle çok bazıları çok küçük, iki üç sayfalık konuşmalar ama ondan bile gerçekten alınacak, ne diyeyim, dersler ve ibretler var diyebilirim gerçekten. Ee, içindekiler kısmını uzun uzun okumayayım. Benim en çok hoşuma giden konuşmaların başlıklarını söyleyeyim size. Uzaylı koca karı, toplumsal cinsiyet gerekli mi? Yeniden. Dünya yaratmak, bilim kurgu ve gelecek, kadınların yazıdaki olanakları. Bunları çok sevdim. Bir de kitap eleştirileri bölümünde e, Italo Calvino'nun e, İtalyan Masalları kitabıyla alakalı eleştirisini çok beğendim ve önemsedim şahsen. E, İthaki Yayınları bu kitabı Ursula Le Guin'in ölümsüz anısına ithaf eder e, ithafıyla yayınlamış. Bu da çok hoş bence. E, bir yani yazara yapılabilecek saygı duruşlarının en güzellerinden biri.
Ee, yazarın kendi girişi var kitapta. Ee, biraz alıntı okuyacağım size şimdi kitaptan. Dünya yaratmak. Şimdi benim kanalımın izleyicileri arasında epeyce yazar çizer adayı arkadaş var ve bu arkadaşlardan ben sıklıkla şu talebi duyuyorum. Ben kendi dünyamı yaratmak istiyorum, ne önerirsiniz? Şimdi ben kendi dünyasını en azından edebi anlamda yaratabilmiş bir insan değilim. Böyle bir çabam da yok. Dolayısıyla bu arkadaşlara kendi deneyimlerimden yola çıkarak herhangi bir tavsiyede maalesef bulunamıyorum. Fakat bir okur olarak ve yazmaya gayret eden bir insan olarak söyleyebilirim ki mümkün olduğu kadar çok ve iyi kitaplar okumak gerekiyor öncelikle. E, ve bence Ursula Le Guin'in kendi dünyasını, dünyalarını defalarca yaratmış bir isim olarak Ursula Le Guin'in e, fikirlerini öğrenmeniz de bence yararlı olabilir. Şöyle söylüyor Dünya Yaratmak adlı konuşmasında bin dokuz yüz seksen birde yapmış. Dünya yaratmak hakkında konuşmamız gerekiyor. Yaratma fikri aklıma yenisini yapmayı getiriyor. Yeni bir dünya yaratmak, farklı bir dünya. Orta dünya mesela ya da bilim kurgunun gezegenleri. Bu fantastik hayal gücünün işi. Bir de dünyayı yeniden yaratmak, farklı bir hale getirmek söz konusu. Bir ütopya yahut distopya. Bu da politik hayal gücünün işi demiş. Devamını kendiniz de okuyabilirsiniz. Tamamını okumanızı tavsiye ederim. Ben minik alıntılarla devam edeceğim. Bir şey yaratmak, onu icat etmek, keşfetmek, ortaya çıkarmaktır. Tıpkı Michelangelo'nun heykeli gizleyen fazlalıkları yontması gibi. Michelangelo'yu da sormuşlar, sen bu heykelleri nasıl yapıyorsun, aklına bu fikirler nasıl geliyor? O da demiş ki ben bir mermer bloğuna baktığım zaman onun içerisindeki cevheri, onun aslında olduğu şeyi görüyorum ve sadece onu ortaya çıkartıyorum, başka bir şey yapmıyorum diye cevap vermiş. Gerçekten bilgelik dolu bir söz bence. Ursula Le Guin'in Kadınlar, Rüyalar ve Ejderhalar diye bir kitabını da bu kanalda konu etmiştik. Orada da yine küçük bir makalesinde şey diyordu. Hani ben dünya yarattığımı düşünmüyorum. Kendi içimdeki bir dünyayı keşfediyorum anlamına gelen çok çok güzel bir sözü vardı. Yani kafamın içerisinde bir şey var zaten. Ben onu ortaya çıkartıyorum. Hani baştan e, yepyeni bir şey inşa etmiş gibi hissetmiyorum kendimi diyordu. Bence bu da üzerinde düşünmeye değer. Ve şöyle bir ifadesi var, çok hoşuma gitti. Bana kalırsa Büyük İskender Hindistan'da bir yerlerde oturup ağladı. Çünkü geriye fethedilecek yeni bir dünya kalmamıştı. Ne aptal adamdı ama. Çin yolunu yarılamış, oturmuş içli içli ağlıyor. Bir fatih, hep yeni dünyalara tesadüf eden ve çabucak onları tüketen konkistatorlar, yani fatihler.
Fethetmek bulmak değildir, yaratmak da değildir. Yeni dünya denen yeri fetheden ve doğayı fethedilecek bir hasım olarak gören kültürümüzdür. Şu halimize bir bakın hele. Her şeyimiz tükeniyor. bin dokuz yüz seksen birde söylemiş. Ve bugün ne durumdayız? Yani kendi ülkemiz için düşünün, dünya için düşünün, evren için düşünün. Her bağlamda gerçekten ekolojik anlamda özellikle kötüye gidiyoruz. Bir de şunu söylemek isterim. Ursula Le Guin'in babası çok meşhur bir antropologmuş ve kendisi de bir antropolog aynı zamanda. Babasının çalışmalarından oldukça etkilendiğini çok iyi anlıyorsunuz bu kitabı incelediğinizde. Şöyle bir alıntısı var. altmış üç yıl önce Handbook of the Indians of California'da, yani Kaliforniya yerlilerinin el kitabı adlı eserinde babam şu satırları yazdı. Costano yerlilerinin nesli tükendi. Sadece orada burada bir avuç insan kaldı. Heyetin görevine son verilmesinin üzerinden neredeyse bir asır, yerlilerle ilk karşılaşmasının üzerindense yaklaşık bir buçuk asır geçti. Bu dönemler tek tük parçalar dışında atalarının geleneksel alışkanlıklarının hatıralarını bile sildi. Ursula Le Guin'in Amerikan yerlilerinin kültürlerine yönelik ciddi bir merakı var. Bu hissediliyor her seferinde ve onların kültürlerine yönelik ciddi bir saygısı var. Ben biraz neye benzettim biliyor musunuz? Bizim Toroslar'da yaşayan ve artık hani nasıl diyeyim yaşam tarzlarının, nesillerinin tükenmesi maalesef yaklaşan yörüklere benzettim biraz Amerikan yerlilerinin kültürlerini. Yani onların da kültürleri yok olma tehdidi altındaymış. E, şu an bizim yörükler de öyle. Bu manada benzettim. Ve dedim ki e, hani gerçekten yazmak, çizmek isteyen arkadaşlar ve biraz yerel hikayeler yazmak isteyen arkadaşlar, hatta yeni dünyalar yaratmak isteyen arkadaşlar Toroslardaki yörüklerin yaşam tarzlarını inceleyebilir ve oradan çok ilhamlar alabilir. Ursula Le Guin bir bilim kurgu yazarı olarak biliniyor ve antropolojiden ve halk kültüründen, yani folklordan besleniyor kendisi. Bence bu muhteşem bir şey ve bu tarz yazarların kendi ülkemizden çıkmasını o kadar çok istiyorum ki. Gerçekten çok <laughs> istiyorum ve bunun için de e, nasıl diyeyim, çok çalışacağım ya. Yani birileri çıksın bizden de diye gerçekten çok çalışacağım. Elimden geleni yapacağım. Aslında bu kanalın e, varoluş sebeplerinden bir tanesi de bu diyebilirim. İçeriklerimi izleyen, izleyecek olan yazar çizer arkadaşlar, eğer gerçekten yaratıcı e, becerilerini kullanabiliyorlarsa çokça ilham alacaklardır. Bugüne kadar bunu yapanlar oldu. Umarım bundan sonra daha fazla olur.
Evet, daha sonra babasının bahsettiği bu Castano yerlilerinin bir şarkısından bir bölüm paylaşıyor. Şöyle: seni düşlüyorum, seni düşlüyorum zıplarken, tavşan, kır tavşanı ve seni bıldırcın şarkısını paylaşıyor. Bir de diyor onlardan geriye dans parçasından bir mısra kaldı. O da şu: dünyanın eşiğinde dans etmek. İşte kitaba da adını veren cümle bu. Kitabın başlığı dünyanın kıyısında dans etmek. İçerideki çeviride dünyanın eşiğinde denmiş. Çok da aslında bir fark e, yaratmıyor. Fakat kitaba adını veren cümle işte bu. Costano yerlilerinin e, bir dans parçasından geriye kalan tek bir mısra sadece. Evet, bir de Kadınların Yazıdaki Olanakları adlı e, konuşmasından birkaç paragraf aktarmak istiyorum sizlere. Bu da bin dokuz yüz seksen altı senesine ait ve Ursula Le Guin aslında e, nasıl diyeyim, kadın yazarların tabii Amerika'daki ve Avrupa'daki, yani daha çok Batı dünyasındaki durumunu bahset, durumundan bahsediyor. Ve bin dokuz yüz seksen altı dediğim gibi tarih ve diyor ki sistematik olarak kadın yazarlar göz ardı ediliyor. Pek çok İngiliz edebiyatı hocası dahi onlara ne derslerinde ne de kitaplarında pek de yer vermiyor. Yani birkaç tanesinden bahsediyor. Onların da bazı özel durumları var, ondan bahsediyor. Ee, ama büyük oranda görmezden geliniyor kadın yazarlar diyor. Kadınlar okur yazarlığa erişim sağlayalı ve kendilerini büyük bir güçle, yazılı sözle donatmaya başlayalı aşağı yukarı iki yüz yıl oldu yalnızca. Bu neden böyle? Çünkü kadınların üniversiteye kabul edilmesinin bile geçmişi maalesef ancak bu kadar. Ve yazdılar. Büyük yazarlar Austen, Bronte'ler, Dickinson, Eliot, Woolf olarak kabul edilen kadın yazarların eserleri diğer kadın yazarların izlemesi için bir ana yol oluşturuyor. Öylesine geniş ve açık bir yol ki bu, pek çok edebiyat eleştirmeninin ve öğretmeninin bilinçli yahut bilinç dışı kadın düşmanlığı ne bu yolun üstünü örtmeyi ne de kapamayı başarabildi. Kitap ve dergi yayıncılığında bildiğim diğer alanlara oranla cinsiyetçilik çok daha az. Tabii ki çoğu yayıncı erkek ama günümüzde çoğu yayıncı insan bile değil, holding. Editörlerin ve yayın işindeki diğer insanların çoğunluğunu kadınlar ya da maço olmayan erkekler oluşturuyor ve yaşayan yazarların yüzde otuz ila ellisi kadın. O halde yetenek ve dik kafalılıkla bir kadın yazdıklarını yayınlatabilir veya yayınlatacaktır da. Yetenek, dik kafalılık ve şans yardımıyla yazdıkları geniş kitlelerce okunacak ve fark edilecektir, diyor. <clears throat> Ve devamında diyor ki çoğu kadının yazıları herhangi bir alandaki pek çok kadının çalışması gibi tıpkı erkeklik taraftarı kadın ya da erkek öğretmen ve eleştirmenler tarafından önemsiz ikincil addedilir. Kadınların yazılarını ikincil plana atmak için edebi üslup ve türler durmaksızın yeniden tanımlanır. Dolayısıyla yazılarınızın ciddiye alınmasını istiyorsanız evlenmeyin. Çocuk sahibi olmayın ve hepsinden önemlisi ölmeyin. Ama ille de ölecekseniz intihar edin. Bunu onaylıyorlar. Yani <clears throat> bu makale boyunca Le Guin'in söylediği şey, bunları yapmış veya yapmamış kadın yazarların edebiyat tarihinde daha çok bahsinin geçtiği. Ama evlenirsen, çoluk çocuğa karışırsan, işte birazcık e, ailene vakit ayıracak olursan veya e, intihar edersen, şey pardon, intihar etmeden doğal yollarla ölürsen seni pek de sallamazlar diyor. Yani kadın yazarların Batı dünyasında en azından bin dokuz yüz seksenli yıllar esnasında kabul görmesi için trajik hayat hikayeleri olması gerekiyor manasına gelecek şeyler söylüyor. Ee, yani kendisinden daha iyi bilecek değiliz, demek ki durum o. Bizde durum ne diye düşündüm. İnanın çok fazla bir kıyasta bulunamadım. E, çünkü belli başlı kadın yazarlar tanıyorum ama hayatlarında bir trajedi var mıdır, yok mudur? Yani çoğundan haberim yok. Bu konuda bilgileriniz varsa lütfen paylaşın. Ee, ve dediğim gibi bu kitabı bir yazar tanımak istiyorsanız, Ursula Le Guin'i tanımak istiyorsanız ya da bir yazar olmak istiyorsanız mutlaka okuyun derim. Yani kafasının içini, zihnini görün. Nelerden ilham aldığını görün. Ee, Ursula Le Guin'in sürekli düzenli bir şekilde halk kültürlerine, farklı farkların, farklı halkların kültürlerine, mitlerine, masallarına ne kadar değer verdiğini ve onlardan ne kadar beslendiğini görünüz. Ee, biz Anadolu toprakları üzerinde yaşıyoruz. Yani burası çok klasik ama geçerli bir tanım, medeniyetler beşiği. Burada da gerçekten ilham alınacak sonsuz hikaye var. Umuyorum e, bunlardan ilham alır, sizler de güzel şeyler yaratırsınız arkadaşlar. Son olarak şundan bahsedeceğim. Bu çok dikkatimi çekti. Italo Calvino'yu birçoğunuz biliyorsunuzdur. Bir İtalyan yazar. Pek çok kitabı var. E, İtalyan Masalları diye bir kitabı var. Ben okumadım daha önce. Diyor ki Ursula Hanım, e, Grimm masalları Alman kültürü ve Avrupa kültürü ve folkloru açısından ne derece önemliyse Calvino'nun İtalyan masalları da işte aynı o derece önemlidir. E, dünyanın en iyi hikaye anlatan adamından İtalyan masalları gibi bir şey okumak bizim için büyük bir şanstır diyor. Ben o kitabı listeme aldım. İlk fırsatta okuyacağım. Belki siz de değerlendirmek istersiniz. Evet, bu kitaptan bu kadar. Katıl Dağ ve Yıldız üyelerimize çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.